Burç FM'in yepyeni serisinde Yavuz Bülent Bakiler anlatıyor. İrfan Meclisi başlıyor.
Burç FM'in değerli dinleyenleri, Arif Nihat Asya üzerine sohbetimiz devam ediyor. Kaç sohbette bu işi bitirebiliriz bilmiyorum ama yani ben Arif Nihat Asya üzerine birkaç ay konuşsam onu yine de bütün özellikleriyle ortaya koydum diyemem doğrusu. Bu sohbette size Arif Nihat Asya'nın iki evliliğinden bahsetmek istiyorum. Arif Nihat Asya iki defa evlendi. Birisinden belirli bir zaman sonra ayrıldı. Ondan iki çocuğu var. Birisi Uğur, ötekisi Koray. Uğur albaylıktan emekliye ayrıldı. Koray Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesinden mezun oldu. İkinci evliliğinden de iki çocuğu var. Bir kız, bir oğlan. Kızın ismi Fırat, oğlunun ismi Murat. Arif Nihat Asya'nın gerçekten birinci evliliği de çok dikkat çekicidir. İkinci evliliği de 1927 yılında Arif Nihat Asya İstanbul Yüksek Muallim Mektebi'nden mezun oldu. Son sınıftayken Hatice Semiha Arın Hanım'la evlendi. 23 yaşındaydı o zaman Arif Nihat Asya ve Hatice Semiha Arın hanımefendi Arif Nihat'tan 3 yaş küçüktü. Arif Nihat Asya son derece yoksul şartlar içerisinde büyümüştü. Bir köy çocuğuydu. O köy çocuğu olduğunu ve Anadolu'nun topraklarına çıplak ayaklarıyla bastığını, çok güç şartlar altında okuduğunu katiyen inkar etmiyordu. Bunu her vesileyle ortaya koyuyordu, söylüyordu. Beri yanda evlenmiş olduğu ilk eşi Hatice Semiha Hanım da saraya mensuptu. O bakımdan yukarılardan bakıyordu insanlara. Bu yukarılardan bakış tarzı Arif Nihat Asya'ya da dayanınca geçinemediler ve ayrılmak mecburiyetinde kaldılar. Arif Nihat Asya son derece tevazu içerisindeydi. Bir mensur şiirinde diyordu ki, onlar asil doğmuşlar çocuğum, bize de asil ölmek kalmış. Arif Nihat Asya asil doğdu gerçekten, asil yaşadı ve asil vefat etti, Hakk'a asil yürüdü. Bir başka vecizesinde de diyor ki, senin ayaklar altına serpilmiş paralarını eğilmesini bilenler toplayabilirler. Eğilmeyen adamdı. O bakımdan eşinin kendisine hep yukarılardan bakmasına tahammül edemedi ve birinci evliliği 13 yıl kadar sürdü. 13 yıl sonra ayrıldılar. Arz ettiğim gibi Reha Uğur ve Kemal Koray isimli iki oğlu dünyaya geldi. Arif Nihat Asya'nın Evliliğini, birinci evliliğini bize yakın arkadaşlarından Refik Fikret Sağnak anlatıyor. Diyor ki Refik Fikret Sağnak, bir gün Arif bana dedi ki Refik seninle bir yere kadar gidelim. Peki dedim, Yüksek Muallim Mektebi'nden yürüyerek Sirkeci'ye kadar geldik. Sirkeci'ye kadar. Dedi ki diyor Refik Sağnak, orada Arif bana dedi ki keşke bir tıraş olsaydım. Gerçekten sakalı diyor biraz uzamıştı ama masrafa girip dışarıda tıraş olmasına da sebep yoktu. O bakımdan diyor Refik Fikret Sağnak, ben itiraz ettim. Dedim ki Arif, mektepte jilet var. Yarın olursun, şimdi vazgeç. Gerek yok lüzumsuz yere para harcamaya. Dedi ki bana Refik Fikret, tıraş olmak mecburiyetindeyim çünkü bugün evleniyorum. Seninle düğün evine gidiyoruz dedi. Çok şaşırdım, kaldım. Baktım üzerindeki elbise Yüksek Muallim Mektebi'nden verilen elbiseydi ama ütüsüzdü yine her zaman olduğu gibi. Ve gördüm ki Arif Nihat Asya son derece kararlı. İnandım düğün evine gideceğimize. Yürüdük diyor biraz. Kadıköy'e çıktığımızda bana dedi ki bir otomobil tutalım ve düğün evine padişahlar gibi gidelim. Diyor ki Refik Fikret, güzel bir araba tuttuk. Yani Kadıköy'ün en güzel arabalarından birisini tuttuk. Dedi ki Refik Bey, böyle güzel bir arabaya bindikten sonra Boğaz'a doğru biraz gezinmesek olur mu yani? Önce şöyle bir Boğaz'a doğru gidelim, ondan sonra düğün evine uğrarız. Arabamızın başını Boğaz'a doğru çevirdik. Bir hayli dolaştıktan sonra döndük, kız evine geldik. Kız evine geldik ki bir de ne görelim, herkeste bir büyük merak, herkes ayakta çünkü gelinin yani kızın annesi babası misafirler. Arif Nihat Asya'nın gecikmesinden bir büyük sıkıntıya düşmüşler, gelir mi gelmez mi diye. Neyse bizi görünce rahatladılar. Biraz sonra bunları içeriye verdik diyor. İçeriye verdik ve diyor içeriye girdiler ama yani müstakbel karısıyla bir türlü dışarıya çıkmasını bilmiyorlar. O zaman diyor kızın annesi ve babası bana geldi, dediler ki Refik Bey bunlar dışarıya çıkmasını unuttu, sen git bunlara söyle, bunlar çıksınlar misafirlerle biraz da görüşsünler. İçeriye girdim diyor. Baktım ki kapıyı vurmadan içeriye girmiş. Kapıyı vurmadan içeriye girdim. Baktım ki karşılıklı olarak oturmuşlar, sohbet ediyorlar, konuşuyorlar. Dedim ki Arif olmaz bu kadar oturmak, sohbet etmek, dışarıda misafirler sizi bekliyor. Çıkın da biraz da misafirlerle meşgul olun. O zaman diyor Arif Nihat boynunu büktü, dedi ki vallahi Refik bana şu kadar zaman sonra çıkacaksın demedikleri için ve ben de tabii ilk defa evlendiğim için bu meselelerin örfünü adetini bilmediğim için oturduk dışarıya çıkamadık dedi. Dışarıya çıktık. Yüksek Muallim Mektebi'nde hepimizden önce Arif Nihat Asya evlendi ve bir yuva sahibi oldu diyor ama çok gururlu bir insandı. Karısının kendisine yukarıdan bakmasına tahammül edemedi ve evliliklerinin 13. yılında 1941 yılında Adana'da Bu birlik koptu diyor. Koptu, Arif Nihat Asya ayrıldı. Karısı da annesinin babasının yanına gitti, çocuklarını yanına alarak. Bu iş bitti, koptu diyor. Şimdi Arif Nihat Asya 1941 yılında eşinden ayrılırken, ayrılmak üzereyken ikinci evliliğe adım atmaya başladı. Onu ben ikinci eşinden, Servet Hanım'dan dinledim. Nasıl oldu diye sordum. Bana anlattı. Dedi ki ben kimya öğretmeni olarak Adana Lisesi'ne tayin edilmiştim. Orada belirli bir zaman sonra 1939 yılında 1 Aralık'ta Adana Erkek Lisesi'nde kimya öğretmeniydim. Orada Arif Nihat Asya'nın, Arif Nihat'ın çok yakın arkadaşlarından birisiyle nişanlandım. Daha doğrusu öğretmen arkadaşlarının ısrarıyla o kişiyle nişanlandım. Ama muayyen bir zaman sonra gördüm ki benim bu evliliği yürütmem mümkün değil. Bir gün çıkardım yüzüğü ve o edebiyat öğretmeninin avucuna koydum. Dedim ki hiç kusura bakmayın, bu iş olmaz, bu evlilik yürümez. O bakımdan baştan dönmek gerekir. Kusura bakmayın, ayrılıyorum senden dedim ve ayrıldım. Diyor ki Servet Hanım, ayrıldıktan sonra araya Arif Nihat Bey girdi. O edebiyat öğretmeninin çok yakın arkadaşıydı. Hemen hemen her gün bana gelip rica ediyordu. Yüzüğü yeni baştan kabul etmem ve yüzüğü yeni baştan parmağıma geçirmem için. Ben de her defasında kendisine olmaz Arif Nihat Bey, olmaz, ben bu adamla yapamam, lütfen ısrar etmeyin diye itiraz ediyordum. Ama o da tekliflerinde, ısrarlarında kararlıydı. Her sabah hemen hemen gelip benden rica ediyordu. Arkadaşımın yüzüğünü lütfen tekrar parmağınıza takınız diye. Bir gün yine geldi bana. Yine arkadaşı adına rica etti. Öğretmenler odasında oturuyorduk, karşılıklı olarak oturmuş konuşuyorduk. Birdenbire ayağımı vurdum yere ve ayağa kalktım. Dedim ki Arif Nihat Bey, ben size 40 defa söylüyorum. Bu iş olmaz, bu iş olmaz. Ben bu adamla evlenemem. Anlamıyor musunuz? 40 defa size söyledim. Evlenemem ben bu adamla dedim. Arif Nihat da birdenbire oturduğu koltuktan kalktı. O da ayağını yere vurarak dedi ki öyleyse benimle evleneceksin. Çok şaşırdım. Birdenbire bu münakaşa içerisinde Arif Nihat Asya'dan bir evlenme teklifi aldım. Doğrusu kabul etmek mümkün değildi. İtiraz ettim olmaz diye. Ama Arif Nihat her gün hemen hemen bana çok güzel mektuplar yazdı. O zaman öyle okul içinde, okul dışında, bir pastanede veya sokakta bekar bir öğretmenle bekar bir erkeğin dışarıda dolaşması, oturması, konuşması, bir pastanede baş başa oturup sohbet etmesi mümkün değildi. O bakımdan Arif Nihat Asya duygularını ortaya koyan çok güzel mektuplar yazıyordu. Servet Hanım öyle söylüyor. Ve getirip benim ya öğretmenler odasındaki dolabıma koyuyordu veya kimya kitabımın arasına koyuyordu veya mantomun cebine bırakıyordu. Akşam eve gittiğim zaman ben bu Arif Nihat'ın mektuplarını okuyordum.
Çok güzel mektuplar yazıyordu. Türkçesi son derece güzeldi, son derece ürpertili ifadeleri vardı. Bu mektuplarla benim gönlümü çelmeye başladı. Sonra ben Arif Nihat'ın hem Türkçesini, hem edebiyat yönünü, edebi yönünü, şairliğini hem de soyadını sevmeye başladım. Arif Nihat evlenmek hususunda kararlıydı, dava açmıştı, dava yürüyordu. Sonra dava nihayetlendi ve gelip 1941 yılının sonlarına doğru beni Ankara'da ağabeylerimden istedi ve biz kendisiyle 1941 yılında evlendik. Evliliğimiz onun vefatına kadar, yani 1975 yılına kadar devam etti. Değerli dinleyenler, Arif Nihat Asya'nın birinci evlilikten iki oğlu olduğunu söylemiştim. Birisinin adı Uğur, ötekisinin adı Koray. Koray benim yaşlarımdaydı ve Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesinden mezun olmuştu. Sonra Koray ne yaptı biliyor musunuz? Koray babasının evini terk etti, gitti halasına sığındı. Üstelik halasının soyadını aldı. Yani Asya soyadından vazgeçti, Arın soyadını aldı. Ben bunu Arif Nihat'ın ikinci eşinden öğrenmek istedim. Bana dedi ki Arif'i sağlığında en çok ama en çok üzen konulardan birisi buydu. Koray hastanede de dedi babasının vefatında da hıçkıra hıçkıra ağladı. Onun da babasına olan yakınlığını, babasının vefatı münasebetiyle duymuş olduğu üzüntüyü bizzat gözlerimle gördüm. Fakat dedi Arif Nihat Asya'nın hanımı Servet Hanım, bu konuda yani Koray'ın evi terk edip gitmesinde benim herhangi bir vebalim yoktur, benim herhangi bir hatam yoktur. Arif'in de herhangi bir hatası olmadı. Kardeşleriyle, Fırat'la ve Murat'la zaman zaman birbirleriyle takıştıkları olurdu ama bunlar özbeöz kardeşler arasında bile cereyenden hadiselerdi. Mühim hadiseler değildi. Ama ne yapalım ki Koray hangi duygu altında hareket etti bilemiyoruz. Gitti, halasına sığındı ve onun soyadını aldı. Koray Arın olarak yaşamaya başladı. Arif diyor Servet Hanım bu meseleden çok üzüldü. Günlerce değil haftalarca söylendi durdu. Ama yapılacak başka bir şey yoktu. Koray soyadını değiştirmişti ve babasının evinden kopmuştu. Ama diyor Servet Hanım, Arif Nihat Asya 5 Ocak 1975 tarihinde Ankara'da Numune Hastanesi'nde Hakk'a yürüdükten sonra ben Koray'ın nasıl hıçkırıklara boğulduğunu gözlerimde gördüm. Ve inanıyorum ki şahsen Koray da babasını çok seven kimselerden birisiydi.
Burç FM'in yepyeni serisinde Yavuz Bülent Bakiler anlatıyor. İrfan Meclisi devam ediyor.
Şimdi burada değerli dinleyenler, ben Arif Nihat Asya'nın ikinci eşine Servet Hanım'a sordum ve bize lütfen Arif Nihat Asya'nın özelliklerini anlatır mısınız dedim. O da zaten Arif Nihat Asya'da sağlığında bir takım fikir ve sanat adamlarının biliyorsunuz çeşitli özellikleriyle anlatılmasını, anılmasını istemişti. O bakımdan Servet Hanım eşini bize şöyle anlattı. Dedi ki çok kalender mizaçlıydı Arif Nihat Asya. Ondan şikayetçi olduğum tek nokta kendisinin kalenderliğiydi. Diyor ki Servet Hanım, bizim ısrarımız ve itirazımız olmasa aylarca aynı elbiseyi giyinirdi, aynı gömleği giyinirdi, kolay kolay değiştirmezdi. Ama Fırat'la birlikte, yani kızı Fırat'la birlikte o gece uykuya yattıktan sonra elbisesini değiştirirdik. Eğer elbisesinin ceplerinde olan bir takım malzemeler, mesela gözlük, mesela cüzdan, mesela tarak, mesela kalem yerlerini değiştirmişse ondan çok büyük öfkelenirdi ve bize durmadan söylenirdi. O bakımdan biz de onun öfkesini gidermek için dikkat ederdik. Hangi cebinde ne varsa aynı cebine, yeni elbisesini aynı cebine koyardık ve böylece Arif Nihat Asya'nın zaman zaman elbise değiştirmesini ve gömlek değiştirmesini sağlamış olurduk. Kalender bir adam, eşinin de söylediği gibi bir elbiseyi aylarca giyindiği halde onu değiştirmek istemeyen veya değiştirmek ihtiyacını duymayan bir adam. Servet Hanım diyor ki Arif Nihat katiyen yemek ayırmazdı. 35 yıllık evliliğimiz esnasında onun bir kerecik olsun yemek ayırdığını, neden bu yemeği yaptın dediğini hatırlayamıyorum dedi. Bununla birlikte beğendiği yemekler de vardı. Mesela zeytinyağlı dolmayı ve çılbırı çok severdi. Yumurtaya bayılırdı diyor. Değerli dinleyenler, ben de yumurtayı şahsen çok seviyorum. Eşi Servet Asya diyor ki bir gün Adana'da eve 20 yumurtayla birlikte gelmişti. 20 yumurta ve bana demişti ki Servet, bunları yağda pişir de doyuncaya kadar şöyle bir yumurta yiyelim. Yumurtaya karşı, çılbıra karşı büyük bir zaafı vardı. Ve Arif Nihat Asya çok büyük çapta kahve tiryakisiydi. Önceleri günde mutlaka 3 kahve içerdi. Son yıllarda gece yarısı kalkar kendisine kahve pişirdi diyor eşi. Değerli dinleyenler, biz bir konferans için İzmir'e gitmiştik. İzmir'de onun için tabii birinci sınıf bir otelde yer ayırtmışlardı. Fakat o otelde kahve ocağı yoktu. O bakımdan o otelde kalmak istemedi. Bana dedi ki kalk Yavuz Bülent, içerisinde kahve ocağı olan bir otele gidip yerleşmeliyiz. Öyle bir otel bulduk. İçerisinde kahve ocağı vardı ama birinci katta, yani şimdi lobi diyorlar, girişte takunyalarla dolaşılıyordu. Arif Nihat o hali katiyen yadırgamadı. Önemli olan o otelde kahve ocağının bulunmasıydı. Arif Nihat gece istediği zaman uyanıyor ve kahve ocağından kahve söylüyordu. Kahve tiryakiliğini Kelimelerle anlatmak mümkün değildir değerli dinleyenler. Başka ne gibi özellikleri vardı? Başka eşinin anlattığına göre çiçeklere adeta kara sevdalıydı Arif Nihat Asya. Adana'daki evlerinden taşınırken, yani Adana'dan Edirne'ye taşındıkları zaman yine eşinin ve kızının ifadesine göre bir kamyon dolusu saksıları, çiçekleri eşe dosta, yakın akrabalara, yakın ahbaplara göndermişti. Değerli dinleyenler, Arif Nihat Asya en çok muzu seviyordu. Nitekim eşini abisinden istemeye gittiği zaman da kocaman bir muz hevengi alıp gitmişti ve eşinin abisiyle görüştükten sonra üzerinde tabii eşini istemeye gittiği için ikinci evliliğini yapmak için Ankara'ya geldiğinde temiz bir elbise giymişti, kravat takmıştı ve üzerindeki gömlek ütülüydü. Arif Nihat Asya o hevengi, muz hevengini bırakmış. Konuşmalar bittikten sonra dışarıya çıkarken ilk işi kravatını gevşetmek, gömleğinin düğmelerini çözmek olmuş. Böyle dikkatli giyinmekten, kolalı gömleklerle, kravatlı gömleklerle dolaşmaktan pek hoşlanan bir insan değildi. Çakmağa çok büyük merakı vardı Arif Nihat Asya'nın. Ramazanlarda da parça et yiyebilmek için saatlerce kasap önlerinde beklediği olurmuş eşinin anlattığına göre. Ayrıca tesbih merakından da size bahsetmiştim. Onun mükemmel çakmakları yanında değerli dinleyenler böyle çok iptidai çakmakları da vardı. Kavlu fitilli çakmaklar da alır bulur ve onları da zaman zaman kullanırdı. Sonra köy el sanatlarına karşı eşinin anlattığına göre çok büyük bir hassasiyeti vardı. Son zamanlarda şuradan buradan heybeler temin etmeye başlamıştı. Gittiği yerlerden heybeler alıp getiriyordu. Çoban kepenekleri alıp getiriyordu ve yün çoraplar alıp getirip biriktiriyordu. Yine eşinin anlattığına göre Arif Nihat Asya'nın çok amatör çerçeve içerisinde bir fotoğrafçılığı da vardı. Zaman zaman güzel fotoğraflar çektiği de olurmuş. Yine sanıyorum ki söylemiştim geçen sohbetlerde, paraya katiyen değer vermeyen bir insandı değerli dinleyenler. Hayatında en çok pişmanlık duyduğu iş nedir diye sorulduğunda Arif Nihat Asya diyormuş ki bir zamanlar, yani gençliğimde avcılık yaptığım için şimdi derin bir üzüntü duymaktayım. Değerli dinleyenler, bu konuda Arif Nihat Asya o kadar bir büyük üzüntü içerisinde imiş ki bir gün sokakta kanadı kırılmış bir güvercin bulmuş, alıp getirmiş eve, kunduralardan birisinin ön kısmını kesmiş, herhalde güvercinin nefes alması için veya havalandırılmasının sağlanması için orada beslemiş o hayvanı, uzun süre beslemiş. Hayvanın kanat kırılması ortadan kalktıktan sonra, kanadı tuttuktan sonra o güvercini salıvermiş. Yani bir zamanlar yapmış olduğu avcılıktan büyük çapta üzüntü duyan bir kimseymiş Arif Nihat Asya.
Acaba Arif Nihat Asya'yı en çok kızdıran neydi diye sorarsanız hemen size cevap vereyim. Onu en çok kızdıran mesele bir takım fikir ve sanat mecmualarında şiirleri ve yazıları çıktığı zaman o şiirlerin ve o yazıların yanlış dizilmesiymiş. Bir şiirinin bir mısrağının, bir mısrada bir kelimesinin yanlış dizilmesi Arif Nihat Asya'yı adeta hasta haline getirirmiş, hastalanırmış Arif Nihat Asya üzüntüden. Kendisinin 7 günlükken yetim kaldığını, 4 yaşına girdikten sonra da annesinin bir başkasıyla evlenip gittiğini, dolayısıyla 4 yaşından sonra da öksüz kaldığını sanıyorum ki daha önceki sohbetlerimizde söylemiştim. Bu yetim kalma hususu, bu yetim kalma yanında öksüz kalma hali Arif Nihat'ı ömrü boyunca bir hüzün olarak takip etmiştir. Muayyen bir zaman sonra kızının eşinden ayrılması münasebetiyle de bu acıyı yeni baştan duymaya başlamıştır. Kızı Fırat eşinden ayrıldıktan sonra bir oğulları olduğu için oğlu Hakan'ı yanına almıştır. Arif Nihat Asya bu durumu ortaya koymak için şöyle bir beyit yazmıştı. Ben büyüdüm babasız yetim, benim bir torunum var babalı yetim. Arif Nihat Asya, değerli dinleyenler, 43 yaşına kadar annesini görmedi. Annesi evlendikten sonra eşiyle birlikte Akka'ya çıkıp gitmişti, Akka şehrine. O zaman Akka bizim milli sınırlarımızın içerisindeydi. Arif Nihat Asya'nın annesi o kişiyle evlendiği zaman. Fakat annesi Arif Nihat Asya'yı katiyen unutmamıştı ve ısrarla oğlunu Türkiye'de aramanın yollarını bulmuştu ve günün birinde Arif Nihat Asya'nın adresini bulduğu için Milli Eğitim Bakanlığı'na ve Dışişleri Bakanlığı'na müracaat ederek oğlunu görmek istediğini söylemişti. Sonra mesele Arif Nihat'a bildirildikten sonra Arif Nihat Asya'da eşini ve kızı Fırat'ı alarak Akka'ya kadar gitmiş ve 43 yaşında, ilk defa 43 yaşında annesini görmüştü. O çok hazin bir hadise. Annesi bir arabanın üzerinde adeta sürüklenerek çıkıp gelmişti. Çünkü görmüştü ki annesi felç olmuştur ve ayağa kalkması artık mümkün değildir. Arif Nihat'ın annesiyle karşılaşması böyle olmuş değerli dinleyenler. Sonra tekrar ayrılıp Adana'ya geldikten sonra Akka bir takım iç karışıklıklar münasebetiyle kaynamaya başlayınca Arif Nihat Asya'nın annesi ve üvey babası bu karışıklıklardan kurtulmak için çıkıp Adana'ya gelmişler. Fakat Adana'dan da kendileri Edirne'ye tayin edildikleri için Edirne'nin karına, kışına, soğuğuna dayanamamışlar ve bu kişiler tekrar Akka'ya dönmüşler. Arif Nihat Asya'da ondan sonra annesiyle bir kere daha karşılaşamamış.
Değerli dinleyenler, Arif Nihat Asya sözü güzel söylemesini bilen bir kimseydi. Adana Lisesi'nde, erkek lisesinde müdür muavini iken okula yeni bir müdür tayin edilmiş. İsmi Rasim Başgöz. Rasim Başgöz okula tayin edildikten sonra bir gün Arif Nihat'ı çağırmış. Hoca demiş, okulu işte filan gün açıyoruz. Sen lütfen bu açılış münasebetiyle öğrencilere bir hitabede bulun. Onlara bazı nasihatlar yap. Arif Nihat bunu tabii çok memnuniyetle karşılamış ve öğrencilerin karşısına çıkarak konuşmaya başlamış. Kürsü falan yok, yüksek bir yere çıkmış ve çocuklara hitabı aynen şöyle olmuş. Çocuklar demiş, görüyorsunuz ki okulumuz şehrin kenarındadır. Şehrin son binasıdır. Okulumuzdan biraz ötede sadece bir tekel binası yükselmektedir. Ve geniş bir bahçemiz vardır. Hani hemen hemen bir çiftliğe yetecek kadar geniş bir bahçe. Devletimiz masrafa girerek bu bahçenin etrafını demir parmaklıklarla çevirmiştir. Devletimiz bu masrafı niçin yapmıştır? Talebeler kaçmasın diye değil mi çocuklar? Hayvanlar girmesin diye yaptırmıştır, talebeler için değil. Bizim sizden hiçbir endişemiz yok çocuklar. Canınız isterse kaçın. Çocuklar kaçın ama kaçıp da dışarıda ne yapacaksınız? Dışarıda buradakinden daha mı iyi eğleneceksiniz? Kaçacağınıza benim dersime gelin çocuklar. Ben sizi bir eğlendireyim ki, bir eğlendireyim ki görün çocuklar. Bakın Karagöz'de mi var benim eğlencelerim yoksa Hacivat'ta mı? İçinizde yeniler var. Onlara mekteplerini tanıtmak isterim. Şurada duvarların örülmemiş yerleri vardır. Örülmesi tesadüfen unutulmuş değildir. Kapıdır. Oradan girilir, oradan çıkılır. Şurası, şurası, şurası kapı değildir. Az beride bir büst var. Gelip geçenleri görsün, çocukları doya doya seyretsin diye oraya konuldu. Bir gün içinizden biri için bu benim çocuğum değil derse, o hakikaten onun çocuğu değildir. Dikkat edin. Ona bunu söyletmemeye çalışın çocuklar. Şurada, şurada, şurada çiçeklerimiz var. Cömerttirler. Kokularını size kadar gönderirler. Onlara nezle geçirmeyin sakın. Ötede yabani otlar, yabani dallar, yabanileşmiş asmalar var. Yeşillikleri bahçeye yakışıyor diye öylece bırakıldılar. Kaçaklar saklansın diye değil, köstebeklerin yuvasını köstebeklere bırakalım diye onlar öyle konulmuştur oraya. Şurada ağaçlarımız var. Çamı yaylasından, palmiyeyi çölünden, sahrasından hurmayı getirip diktik. Düşünün, biri nereden, biri nereden. Fakat çamla hurma kardeş oldular. Şimdiye kadar aralarında küçük bir geçimsizlik görülmedi. İyi geçinemeyenleriniz Onlardan utansınlar çocuklar. Şurada portakallarımız var. Yeni dünyalarımız var. Yalnız yemişleri ağız için değil göz içindir. Çiçekleri neyse yemişleri de odur. Şu arkada bir armut ağacı var ki armudu iyidir. Zavallıyı tatilde epey rahatsız ettiler. Şimdi kalabalıksınız. Onu birlikte koruyabilirsiniz çocuklar. Şurası yemekhanedir. İçinde masalar, tabaklar, çatallar, kaşıklar vardır. Yazık ki tabaklar, çatallar, bıçaklar, kaşıklar da orkestra veya caz aleti değildir. Çataldır, bıçaktır, kaşıktır, tabaktır çocuklar. İki havuzumuz var. Bir balıklı, ötekisi kurbağalıdır. Bunca senedir doya doya, dinleye dinleye, göre göre balıklar ve kurbağalar da okuma yazma, hesap, hendese, edebiyat öğrendiler. Sınıflar sıra doldu. Sıraları da siz dolduracaksınız. Sıra ne güzel bir kelime ve nelerin sembolü olmuş. Bir düşünün çocuklar. Sınıfta sıra, safta sıra, kafalarda fikirlerin sıralanması, atasözlerinde sıra ve saygı ve sıra ve saygı. Yukarıda laboratuvarlar, yatakhaneler var. Laboratuvarlarda fakir milletin çocuklarına oldukça pahalı fakat alınması lazım oyuncaklar var. Müsaade edin sizden sonrakiler de oynasınlar çocuklar. Yatakhanelerde yatılır, uyunur, rüya görülür. Rüyada analar, babalar, kardeşler görülür. Bir uyku saatinde kim kimin tatlı rüyasını yarım bırakırsa, onun da hayatta hakiki rüyaları yarım kalsın, değil mi? Mektebimizin acı hatıraları da vardır. Kuşlarının, çocuklarının sesiyle yaşayan mektebe ve ilme bir gün havadan bir bomba atılmış ve zannederim şurada bir şehit verilmiştir. Adını bilmediğimize, can verdiği yere bir tunç plaka koyamadığımıza yanarım. Bu şehit bir talebe miydi, bir muallim miydi diye sormayın. Keşke muallim olsaydı çocuklar derdim size. Talebeler beni de alkışladılar. Açılış konuşmasını böylece hallettik işte demişti. Evet değerli dinleyenler, Arif Nihat Asya sözü güzel söylemesini bilen şairlerimizden, öğretmenlerimizden birisiydi. Ne mutlu onu dinleyerek yetişen öğrencilere, ne mutlu onunla dostluklar kuran ve onu çeşitli vesilelerle dinleyen kimselere. Vaktimiz yine doldu. Bu münasebetle huzurlarınızdan saygıyla ayrılıyorum. Önümüzdeki haftalarda size Arif Nihat'tan güzel hatıraları yine getirmeye ve anlatmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler diliyorum efendim.
Burç FM'in yepyeni serisinde Yavuz Bülent Bakiler anlatmaya devam edecek. Önümüzdeki programda buluşmak üzere, şimdilik hoşçakalın.